Şimdi sırada en iyi erkek oyuncu. Ödülünü takdim etmek için Bilkent Üniversitesi Organizasyon Komitesi'nden Alper Arslan'ı ve Onur Olgaç'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
En iyi erkek oyuncu Behzat Ç.
Seni Kalbime Gömdüm filmiyle Erdal Beşikçioğlu en iyi erkek oyuncu ödülünün sahibi.
Erdal Beşikçioğlu tiyatro oyununun provalarından dolayı maalesef bu gece aramızda değil ama ödülü almak için İnanç Konukçu.
Alkışlarımız Behzat Ç. ekibi için.
İyi akşamlar. Erdal Beşikçioğlu bu arada elimizden alınmaya çalışan tiyatromuz için yine sahnede ve prova yapıyor. Onun yerine herkese ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnanç Bey, bizi kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için teşekkür ederiz.